Bornova'da da çifte Bahar Şenliği vardı. Binlerce Bornovalı Naldöken ve Çamkule'de buluştu. Bornova Belediyesi'nin Aşık Veysel Rekreasyon Alanı'nda 23 Nisan'a özel olarak düzenlediği Uçurtma Şenliği ile başlayan hafta sonu etkinlikleri tüm hızıyla devam ediyor. Geçtiğimiz Anneler Günü'nde Çamdibi Atatürk Parkı'nda gerçekleştirilen Bahar Şenliği'nin coşkusu bu pazar Naldöken ve Çamkule olmak üzere iki mahallede birden yaşandı efendim. Şenliklerde Bornovalıların coşkusuna ortak olan Belediye Başkanı Doktor Mustafa İduğ, merkezde ne varsa Bornova'nın her yerinde, Çamdibi'nde, Naldöken'de, Çamlıkule'de de o olacak dedi. Yoğun ilgi efendim bahar şenliklerine binlerce kişi katılmış. Çocuklar, renkli atölyeler, bilim şovları, spor etkinlikleri, yarışmalar, palyaço gösterileri ve konserlerle keyifli anlar geçirmişler.
Ve bu sahnede güzel dakikalar yaşayalım. Tekrar soracağım ve arkada bulunan tüm çocuklarımıza ben sahneye doğru davet ediyorum.
Küçük bir delik var. Neden? Onu konuşalım. Burada da bakın bir zar var. Normal, naylon, poşet bir zar. Oldukça basit bir mekanizma. Amacımız şu. İçinde kokon gibi. Hava var. Ben bu havanın
Hepinize adam başı 500 lira. Kendi yapıyor.
Yöneticilerim, İYİ Parti Bornova İlçe Başkanım ve yöneticilerim, Cumhuriyet Halk Partisi
Uçurtma Şenliği adı altında yaptığımız bu festivalin öncelikle geleneksel olduğunu hatırlatmak isterim. Artık Bornova'da sadece Bornova merkezde değil, Çamdibi'nde, Naldöken'de, Çamkule'de, Altındağ'da festivaller yapmaya devam edeceğiz. Geçen hafta Anneler Günü'ydü. Biz Çamdibi'ndeydik. Bir hafta sonra Naldöken'de olacağız dedik. Ben sevgili annelerimizin ellerinden öpüyorum. Onların Anneler Günü'nü kutluyorum.
Değerli Muhtarlar Derneği Başkanımız ve sevgili Mustafa Muhtarımızla beraber Naldöken'de neler yapacağımızı konuştuk. 3 yıl önce aday olduğumda Naldöken'de pazar yerimiz yok dendi. İlk hareketimiz buradaki Batıçim'den 12 dönüm yeri satın alarak Naldöken'e bir pazar yeri üretiyoruz. 9 Eylül'de açılışı var. Bornova merkezde ne varsa Naldöken'de de aynısı olacak. Ben hepinizi çok seviyorum. Hepinize saygılar sunuyorum efendim.
Kaybolmuş.
Beni sevgili Murat Kaya getirdi. Dedi ki Çamkule'de bir hazine var. Gel sana dedi bu hazineyi göstereyim. Biz buraya bir geldik. Ben de konuşmalarımda diyorum ki Bornova'ya deniz getireceğim. Dedi ki Bornova'da deniz var. Gel Çamkule'den buradan bak dedi. Hakikaten şöyle baktığım zaman İzmir'i gördüm. Ona çok teşekkür ediyorum. Bir teşekkürü de Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer'e buradaki Bekçi Tuz Parkı'ndaki yatırımından dolayı kutluyorum. Bornova'ya çok değerli bir imza atmış oldum. Sevgili festivali yapacağız. Bu konuda emeği geçen başkan yardımcılarımız, muhtarlarımıza, meclis üyelerimize çok değerli siz Çamkule halkına teşekkür ediyorum. Hizmetlerimiz devam edecek. Hepinizi çok seviyorum. Saygılar sunuyorum.
Sonra renkli kağıtlarla kapladım.